Evet. Evet, evet. Ya bundan önceki başkan kapak toplayıp engelli kardeşlerimize yardımcı oluyordu. Hadi bir şeyler topluma bir faydası oluyordu. E şimdi bunda o da yok. Varsa yoksa belgesel. Varsa yoksa belgesel.
<laughs> Batuhan Bey.
Ha, evet.
İyi akşamlar.
Evet.
Ne ara Bursa'dan geldiniz?
Vallahi dün geldik. Bayağı da eğlenceli bir program oldu. Emeği geçenlere de ayrıca teşekkür etmek isterim ya.
Valla o zaman ben merak edenler için ayrıca bir sormuş olayım. Kimler vardı, kimler yoktu?
Bana göre herkes oradaydı. Yani aramızda bir tek dün konuşmuştuk hani geçen. Kamil Bilici Bey küstüğü için katılım sağlamadı.
Küstüğü için.
Evet, küstüğü için. Vallahi şöyle de bir şey oldu. Paylaşmak isterim. İçeri girdim. Resepsiyondaki adam dedi ki ya dedi sizden bir kişi eksik. Bunun yerine kim geldi gibi bir konu oldu. Falan. Ondan sonra orada da şu müzik çalıyor. Hani bir an bu çalarken dedim ki ya acaba Bilici mi geliyor? Şöyle bir baktım etrafa. Bekle Allah bekle.
<laughs>
Bekle Allah bekle.
Ciddi olamazsınız ya.
Bir an dedim gelecek. Bir an dedim gelecek. Sonra meğersem onun yerine de halkla ilişkilerden başkasının ismini yazmışlar.
Öyle mi?
Aynen.
Acayip bir tesadüf olmuş.
Vallahi çok tesadüf oldu. Çok bana göre de güzel oldu. Kendi bilir. Bu saatten sonra da kendi bilir. Ama şu da var. Tatilde hep. Şimdi kapıcıya girdim.
<laughs>
Şöyle yapıyorum. Kamil Bilici. Kamil Bilici. Her kulacı onun adını sayıklayarak attım. Aklımdan çıkmadı yani.
Valla sizin için çok eğlenceli geçmiş.
Çok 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 da güzeldi yani.
Sizin adınıza tekrar sevindim. Peki bir de şunu söylemek istiyorum, şunu sormak istiyorum. Bu gazetecilerle ilgili söyleşi bu akşam yapıldı.
Evet.
Aslında bu başlangıçta yoktu ama ikinci bölümü düşünülüyormuş bildiğim, duyduğum kadarıyla gazetecilerle ilgili.
Evet. Tamamen uydurma. Yani son dakikada böyle hani sizin de gönlünüzü eğleyelim dermiş gibi yapılan bir formaliteden laf. Yani ben <clears throat> aynı zamanda şöyle de düşünüyorum. Yani bir belediye başkanı seni oraya bir organizasyona çağırıyor. Sen de çıkıp oraya gelmiyorsun, teşvik etmiyorsun. Yani bunun anlamı bence hakarettir yani. Bana göre bir belediye başkanı hakarettir tamamen.
Anladım, anladım.
Vallahi kendi bilir bu saatten sonra. Beklemeyeceğim. Beklemiyorum. Kapan be. Kapan.